Aa, Mahmut Hoca. Mahmut Hoca. <laughs> Mahmut Hoca'ya bakın. Mahmut Hoca. O da kaçmış. Sen de mi kaçtın Mahmut Hoca? <laughs> Tünelde karşılaşmadık ya. Hoca Mahmut. <laughs> Mahmut'u görüyoruz. Aa, Allah. Çocuklar. Sakın gelmeyin. Tünelin bu ucu bombok bir yere çıktı.
Al sevgilim kır kalbimi, yine paramparça kalsın.
Abi bu arada cidden zort yani ya. Zort zort. Vallahi zortlandık abi.
Tipsiz bir erkeği yakışıklı yapacak bir detay.
Enstrüman çalması.
1927 Nestle. Atatürk'ü gören çikolata. Ne Atatürk'ü? Osmanlı'yı gören çikolata ya. Bu Osmanlı Devleti'ni gören çikolata. Evet, şöyle göstereyim.
Bu ne kadar güzel bir kedi.
Kediye bak. Oha yuh. Anam sen ne kadar tane bir şeysin. La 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 seni alırım böyle alırım.
23 Nisan'da ne oldu diye soruyoruz.
Hanımefendi bunu bilmeyecek. Bugün ülkemizde hangi çağdayız? Aynı bunu bilmeyen örümcek kafalı insanlar bilmez. Cumhuriyetin kuruluşu.
Amma s**timin çocuğu babaannenin terliğini mi çaldın orospu çocuğu?
Oğlum biz yarrak.
Eller almış soyunup yatmayınca, yolum yokuştur, yolum iniştir.
Üçüncü herhalde arabanın önünün vuruşuymuş. İsparat aldık da bu.
Vurmadım hayatım. Kaydı araba gitti, öndekine çarptı.
Anne baksana ağlıyor.
Ağlayacak tabii, gelin oluyor, Allah Allah, kolay mı?
Bin kere gelsem dünyaya, bin kere seveceğim.
Herkese benden çay.
Ben istemem.
Gamze'ye çay yok.
Ne demek Gamze? Sen bana nasıl Gamze dersin?
Ne diyem? Hoca hanım mı diyem? Şeyh mı diyem he? Gamze.
Hafız Gamze diyeceksin. Kurra hafız diyeceksin. Taş gibi hafız diyeceksin.
Bu benim kaderim bu. Bu benim kaderim. Bu benim kaderim. Kaderim benim bu.
Beni beğenmemiş. Selam vermemiş. Çok da yarrağımda. Bak sikimde de demiyorum. Çok da yarrağımda.
Allah belanızı versin. Anladın mı? O Allah'ım o kurban olduğum Allah'ım belanızı versin.
Şimdi adam bunu almış. Genç bir adam. Ya intihar edeceğim. Ya neyi intihar ediyorsun oğlum? Kafana biri takılmışsa git onu vur amına koyayım. Cezaevine gir delikanlı gibi yat. İntihar ne amına koyayım?
Kendine zarar verme tamam, çağıracak herifini.
La arabamın üstüne atlayacaksın.
Atma. Araba var orada. Şu taraftan atla, şu taraftan. Şuradan atla. Araba var, araba. Şu tarafa geç.
Aman git git kız.
İki dudağının arası çok gördüm.
Şapırdama la.
Yiyişim böyle abi, ne yapayım?
Ya sikerim senin yiyişini şimdi ha. Oğlum mal mısın? Şapırdama, ağzını yüzünü dedim ha.
Yiyişim böyle abi, ne yapayım?
İnşallah güzel bir sonuçlanır da Allah'ın izniyle biz de bir huzura gireriz yani inşallah.
İnşallah yavrum.
Afiyet olsun paşam. Nasılsın? İyiyim, teşekkür ederim. Ne yiyorsun?
İyi günler, ben Şevin. Size nasıl yardımcı olabilirim? Kontrol ediyorum siparişinizi. Şu anda kurye yolda. En kısa süre içerisinde siparişiniz tarafınıza teslim edilecektir. İyi günler dileriz.
Evli erkekler daraldığında bazen evden kaçmak için lüzumsuz yalanlar söylerler. Öyle kadına falan gittiklerinden değil he. Kahvede arkadaşlarına 101 oynayacaklar. Gönderin gitsin. Çünkü döndüklerinde beyni boşalmış, dertten tasadan uzak, sağlam kafa sağlam vücut evlerine geri dönerler. Size de huzur verirler. Kısacası daraldıysa er kişi salmak farzdır. Dönüşü muhteşem olacaktır.
Bildiğiniz bir duayı okur musunuz bize?
Dua mı?
Dua. Mesela bildiğiniz bir dua varsa.
Okuyayım ha.
Hangisini?
Kuluvalat.
Hangisi?
Kuluvalat. Enzübillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kuluvalat. Allahümme salli ala Muhammed kema sallayte ve le. Dur, bileyim de. Enzübillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kuluvalat. Dur.
Olmadı mı?
Dur, dur. Allahümme barik.